More power than you might be giving yourself credit for. You have something that's going on in your life right now that's challenging.
Almanya'dan herkese merhaba. Koronavirüsü nedeniyle uzun zamandır evdeyiz. Ben de bu uzun ve boş vaktimde bir kanal açmak istedim. Aslında Türkiye'deki arkadaşlarım bu kanalı benden 2 yıldır açmamı istiyorlar ama ancak şimdiye kısmetmiş. Ben Almanya'da üniversite son sınıf öğrencisiyim. Okulumuz bir aydır kış tatilindeydi. Ve ben de hem sınavlara çalışmak hem de buradaki işlerimi bitirmek için Almanya'da kalmayı tercih etmiştim. Ve bu haftanın başında da Türkiye'ye Almanya'dan ve diğer kritik Avrupa ülkelerinden giden uçuşlar durduruldu. Fakat benim haftaya son sınavlarım vardı ve ben bu yüzden Almanya'da kaldım. Sonradan bizlere okul sınavlarımızın 19 Nisan'a ertelendiğini bildirdi. Biz de birkaç günlüğüne çalışmayı bırakıp evin her tarafını çamaşır suyuyla temizledik. Neyse. Ben koronavirüsü olaylarının Çin'de büyümeye başladığı andan itibaren takip ediyordum. Yakınlarıma da bu olaydan bahsetmiştim. Fakat Almanya'da daha insanlar bunun hakkında bilgi sahibi değildi. Şubat ayının son haftası Almanya'da vakalar artmaya başladı. Ve benim bulunduğum eyalet olan Kuzey Vestfalya'da daha fazla artmaya başladı. Ve 2 hafta sonra sadece benim bulunduğum eyalette 400'e yakın vaka vardı. İnsanlar durum böyle olunca daha fazla konuşmaya ve bu koronavirüsü araştırmaya başladılar. Tabii bu ilk haftalarda okullar hala açıktı, üniversiteler açıktı, İnsanları daha home office çalışmaya yöneltmemişlerdi. O zamanlar böyle makyaj ürünleri, temizlik malzemesi satan markete gittiğimde dezenfektanlar bitmiş oluyordu. Antibakteriyel özelliği olan sabunlar bitmiş oluyordu. Henüz istifçilik başlamamıştı. O dönemde insanlar hala çok fazla kale almıyordu. Hava güzeldi, dışarısı sıcaktı nispeten de olsa. İnsanlar kafelerde oturuyordu, grup halinde dolaşıyorlardı, dışarıda güneşleniyorlardı. Barlar hala açıktı, restoranlar hala açıktı ve tıka basa doluydu. Tabii virüsün yayılımı arttıkça Almanya'da, İtalya'da, Avrupa'da ve dünyada insanlar biraz daha tedirgin olmaya başladılar.
Bir anda bir panik ortamı oluştu ve insanlar nispeten ucuz olan marketlerden tuvalet kağıdı, un, maya, süt stoklamaya başladı. Hatta bu dönemde gittiğimde antibakteriyel sabun bile değil, normal sabun bile bulamadım. Yani istifçilik o dönemlerde had safhadaydı. Bazen de öyle durumlar oluyordu ki insanlar ihtiyacı olandan çok çok daha fazlasını alıyordu. Makarnadan tutun muzuna, konservesine kadar. Görmüşsünüzdür zaten internette. Ben de bu sırada markete gittiğimde normalde yaptığım alışverişten daha fazlasını yapıyordum. Çünkü evden dışarı çıkma sirkülasyonumu azaltmak adınaydı bu davranışım. Virüs korkusu, uyarılar gitgide büyüyordu. O sıralarda Almanya'da restoranlara ve öteki market dışındaki öteki iş yerlerine sabah 6, akşam 6 arasında çalışabilirsiniz diye izin verildi. Barlar ve gece kulüpleri tamamen kapatıldı. Bazı eyaletlerde anaokulları, ilkokullar, liseler kapatıldı. Bizim eyalette çok geç kapatıldı anaokullarıdır, liselerdir. Hala çocuklar okula gidiyordu. Üniversiteler bu sınavları erteleme sürecinde biraz geç karar aldı. Ama galiba şu anda çoğu üniversite Almanya'da kapandı ve faaliyetleri ertelendi. Benim de normalde haftaya son sınavlarım vardı. Üniversite bize bildirdi ki sınavlar 19 Nisan'a kadar ertelenmiş. Bu haberden sonra ailesi yakında oturan arkadaşlarım ailelerinin evine gitti. Gidemeyen arkadaşlarımla da evde oturuyoruz. Ailemle ve Türkiye'deki arkadaşlarımla da sürekli telefonda görüşüyorum zaten. Son bir haftadır market dışında neredeyse hiç çıkmadım. Markete çıktığımda da gözlemliyorum dışarıdaki insanlara ne kadar insan var, durum nasıl, çarşı tarafı nasıl. Bir sonraki videolarımda da biraz dışarıdan çekimler yaptım. Biraz marketten çekimler yaptım. O videolarımı izlemeyi unutmayın. Ben buradaki durumu elimden gelebildiğince size aktarmaya çalışacağım. Korona günlerinde, koronada karantina günlerinde hayat nasıl geçiyor onu anlatmaya çalışacağım. Dışarı çıktığım kadarıyla oraları çekmeye çalışacağım. Bu kanala koronavirüs videolarıyla başladık ama hep böyle devam etmeyecek. Tabii ki bu geçtiğinde farklı içerikler de üretmeye başlayacağım. O zaman eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.